Sen benden özür dileyecektin.
Evet. Sen de benim ailemsin. Seni de çağırmam gerekiyor diyecektim. Özür dileyecektim ama böyle bıraktık işte.
Ya ama sen çok tatlısın.
Affettin mi?
Affettin mi beni?
Oğlum tabii ki de affettik. Sonuçta mimarınız benim. Oğlum bir teşekkür et.
Ya sus!
Lan ne dedim, bir cümlem bitsin.
Oğulcan.
Oğlum bari balonları bırakmasaydın. Ben 55 TL verdim onlara. Tamam ben gidiyorum. Azıcık daha sarılın. Ben şurada bekleyeceğim. Tamam mı?
Az dur, doğrulayayım, doğrulayayım.
Güzel ya, tuvaletinizi keşke kullansaydın.
İyi misin?
Bir sarıl bakayım nasıl.
Tamam burada bekliyorum. Süsen tuvaletinizi kullanabilirim.
Ya Olcan git şuradan.
Lan 20 tane oda var. Onu bulana kadar ben altıma edeceğim.